Selam Lemur severler. Konuklu toplu paket açılışının yeni bir bölümündeyiz ve bu bölümde konuğum Orkun Işıtmak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor? Yıllardır seninle paket açmadık.
Evet, kaç yıl oldu lan? 4 oldu mu? Oldu.
Olmuştur muhtemelen. Ben paket açılışlarına yeni başladığım dönemde.
4 rahat olmuştur bence. Tabii minimum 4 yıl oldu.
Evet, net olmuştur. Evet, heyecanlı mısın?
Hocam çok heyecanlıyım. Vallahi 4 yılda teknoloji de çok gelişti çünkü. Senin de kutu açılışlarındaki ürünlerin güzelliği de gelişti bence. O yüzden hediye kim sevmez yani.
Yani <laughs> ürünleri seni düşünerek almaya çalıştım.
<laughs>
Yani senin işine yarayabilecek ya da senin hoşuna gidebilecek. Seni analiz ederek aldım diyeyim.
Tamam.
Garip şeyler aldım o yüzden. Tahmin edeceğiniz gibi Orkun olduğu için. Ama işlevsel şeyler de aldım.
Teknolojik mi hocam bunların? Hepsi değil herhalde.
Hepsi değil.
Tamam. Peki merak ettim. Açalım mı lan biraz?
<laughs> Şimdi bunları bir alalım yere.
Hadi açalım. Hadi bir tane açalım. Hadi alalım.
Sonra hatta hepsini sen o tarafa al.
Kaç tane var?
Sanırım şu ana kadar en çok ürünü sana aldım. 17 ya da 18 tane ürün var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, ben insanlar bana ne doğum günümde hediye alır ne bir özel günde hediye alır. Bütün arkadaşlarım şey diyor ya, geri zekalı sen kendin istesen alırsın, ben sana niye hediye alayım diyor. Kimse bana hediye almıyor. Ben hayatımda o yüzden hiç doğru düzgün hediye almadım. Çok çok şey oluyorum, mahcup oluyorum.
Aynı şeyi ben de yaşıyorum bu arada, biliyor musun?
<laughs> Değil mi?
Bana geçenlerde bir arkadaşım şey dedi direkt.
Sana da mı almıyorlar?
Sana ne alacağım ki dedi, alacak hiçbir şey kalmadı dedi.
Abi bu çok kötü bir zihniyet. Ey YouTuber arkadaşları, böyle bir şey yok. Arada hanım hediye alıyor. Hediye almadığım için ne tepki vereceğimi bilmiyorum. Ah teşekkür ederim, hani şey mahcup oluyorum, öyle şey oluyorum. Sende de öyle olacağım şimdi.
<laughs> Onu mu seçtin?
Yo, buradaydı bu.
Ha tamam.
Seçeyim mi?
Ya istediğinle başlayabilirsin. Sen açacaksın.
Tamam, bunu başlayalım. Bu güzel benziyor.
Ben arada özeniyorum böyle, şey yapıyorum. Bir ben açabilir miyim falan.
Aç.
Ya daha özenmedim, dur.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu böyle hafif yumuşak ama sert şey de var. Ne la bu?
Yani ne aldığımı biliyorum ama şu an bilemem yani dışında.
Peki bunların hepsi Çin'den geldi.
Evet.
Tamam, okey. Türkiye'den bir ürün yok. Ona göre tahmin edeceğim çünkü. Çin'dense değişik garip şeyler gelmiş o.
Evet.
Ne bileyim lan ben. Açıyorum. <laughs> Birini keseceğim diye korkuyorum ya. Benim elimde bıçak tehlikeli gerçekten.
Tişört.
Bildiğin tişört.
Evet, hem de Çin'den.
<laughs> Çin'den tişört. <laughs> Oğlum ya Çin'de üretiliyor ya burada üretiliyor zaten. Bu ne?
O da şapka.
Şapka.
Şu an hafif kırışık. Sana da hiç yakışmadı.
Olmadı mı?
<laughs> Bu fotoğrafında çok havalı duruyordu bu arada. Böyle çok naif de denmez de.
Ya abi bak şimdi internet alışverişinde genel öyle bir sıkıntı var. Aldığın gibi çıkmıyor.
Hayır, aldığım gibi bu ama orada birinin kafasında değildi, böyle dümdüz duruyordu.
Birinin kafasına da koymak lazım. Yani çok beğendim diyemeyeceğim <laughs> açıkçası.
İstediğin puanı verebilirsin.
<laughs> Peki.
10 üzerinden.
10 üzerinden bunu hocam 1,5 veriyorum. Anlamı bir kullanışı şu an anlamadığımız, atıyorum şu file olmasının sebebi balık tutmaya gittiğin zaman bunu taktığında atıyorum daha çok balık geliyor.
Hayır,
Ya da güneşi daha az geçiriyor, ne bileyim.
sadece şunu düşünerek aldım. Dedim bu sıcak yerleri falan geziyor. Hani tişört, şapka, kombin.
Eyvallah hocam. Senin düşünmen yeter, gel.
Ben bunun desenini beğenerek aldım.
Beğenmedi ya. Vallahi beğenmedi.
<laughs> Oğlum ne ya, ben çok desenli giymiyorum ya.
<laughs> At kenara.
Ne diyeyim ya, çiçek. Şöyle yapalım, ben bunu bir videoda giyeyim. Ona göre izleyiciler karar versin güzel mi değil mi diye.
Tamam. Halbuki gayet güzel.
Yani kombinlemek lazım bence. Bu yüzden insanlar bana hediye almıyor. <laughs>
Tişört kaç puan? Yine dürüst ver bu arada. Beni üzeceğim diye düşünme.
Tişört 4. Tişörtü 10 üzerinden.
10 üzerinden. Tamam.
Bu ne la?
Masa şöminesi.
Masa şöminesi mi?
Evet.
Aa, böyle şeyleri severim bak.
Bunu daha büyük olduğunu düşünüyordum. Senin şeyi izledim. Evini izledim. Evinde böyle şeyler var. Bir şeyler. Yani dekorasyon.
<laughs>
<laughs>
Oğlum hanım 1,5 yıl uğraştı ona, evde bir şeyler var diyemez. <laughs> Vallahi gelir Bursa'ya gelir <laughs> keser seni. Bir şey diyeceğim, ben böyle şeyleri çok seviyorum. Ben bunu ofisteki masama koyabilirim. Eve çünkü bir şey gireceği zaman böyle bir uzun bir onay süreci var. Yani gümrükten ürün geçirmek gibi düşün. Şimdi tabii öncesinde bir söylemek lazım.
Ha şey, hanım onaylayacak mı? Arkadaşlarına WhatsApp grubuna atacak. Sizce yakışır mı buraya diyecek.
Bunun rengi değişiyor mu acaba?
Yani fotoğrafında şurada ateş varmış gibi gözüküyordu.
Ha, yukarıya doğru ateş varmış gibi mi?
Evet.
Nasıl olacak o iş?
Ama tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Öyle çok da araştırmadım. Oda nemlendiriciymiş aynı zamanda bu. O zaman su koyacağız.
Evet bu.
Oo!
Aa, peki bunun ne ayarı var?
Seviyesi var mı?
Saat ayarları var.
Ha, saat ayarı var. 1, 2, 3, 5 saat çalış diye. Bu şey için, büyü yaparken falan. Mavi.
Ha, aynen, sarı var.
Ya bu güzel gözüküyor.
Mavi de var. Güzel ya bence. Hocam bu güzel, bunu masaya koyarsın.
Evet, şeymiş, şık.
Şekil olarak da güzel. Ses yapıyor mu çok?
Hiç nemlendirici kullanmadın mı ya?
Yok. Krem nemlendirici kullan.
Hayır ya, oda nemlendirici. Odanın nemini falan takip etmiyor musun?
Klimayı açınca zaten o ayarlıyor ya onu.
Hayır, o yazın nemi alıyor. Kışın arttırman gerekiyor ya şeyden dolayı. Isıtıcılardan, kombiden falan dolayı.
Ha, boğaz kuruluğu yapıyor yoksa.
Evet, burun çatlaması var.
Evet, benim boğaz kuruluğumun sebebini çözmüş olduk. Aa, bunu...
Düşündüğümden daha şık duruyor.
Evet, ben de beğendim bunu. Ben buna 8 veriyorum.
İyi.
8 alır benden.
Bir yükseldik, tamam.
Peki fiyatı ne kadar?
Onu hatırlamıyorum. Açıklama bölümüne link bıraktım.
<laughs> Merak ettim çünkü hani şey, fiyat performansa göre nasıl mesela diye.
<laughs> Yani çok pahalı bir şey değildir.
Okey. Büyük alayım mı bir tane?
İstediğini alabilirsin. Tamamen özgür iradenle.
Şu orta boy. Şimdi içinden iki tane daha kutu çıkacak değil mi? Oğlum bence bu bıçakta bir sıkıntı var, biliyor musun?
Bir verir misin? Sadece denemek istiyorum.
Ah, bu ne lan?
Ha, dur. İçinde ilginç, sonsuz ayna desenleri oluşturan bir lamba.
Vay, çok güzelmiş yalnız tipi. Oğlum dün Loki'yi izlemeye başladım. Avengers'ta Infinite Stone'lardan bir tanesi bu.
Sana dev Infinite Stone aldım.
Mavi. Oğlum bir de bakınca böyle şey, sonsuzluk. Güzel lan. Ama nereden bakarsan bak renk farklı oğlum. O da çok... Ha, bir dakika, şimdi bir görüntü daha net hale geldi, dur.
O rahatlatıcı.
Oğlum vallahi çok güzel lan bu. Aa.
Nasıl rengi değişiyor?
Ben de anlamıyorum nasıl rengini değişti. Işık kırılımından dolayı mı değişiyor?
Prizma mı yapıyor acaba?
Ne bileyim ben.
Prizma ya şey ha.
Evet, ışık kırılıyor. Ya evet, ışık gökkuşağı oluşumu, yağmur, damlacıklar.
Aynen şey orada.
Evet. Ben buna 10 veriyorum hocam.
Oh.
Baya güzel bu ya.
Tamam. İlk onumuzu aldık.
Bir meyve bıçağı ver Allah aşkına bana ya. Elden alınmaz yavrum bıçak. Geri al, geri koy. Kavga edermişiz ya.
Ha.
Alıyorum bir tane.
Al.
Hadi sen al bir tane ya.
Merak ettiğimle başlayayım.
Ne bu?
Soğutucu jel.
Şey mi böyle ağrın olduğunda yaran oldu?
Yok yok, onlardan değil. Oturduğun yere koyuyorsun mesela, terletmiyormuş.
Nasıl yani? Popomun altına koyuyorum.
Hatta bunu aynen motosikletinin koltuğunun o oturma yerindeki derinin altına koyanlar varmış.
Aa! Ama bunu öncesinde buzdolabına koyuyorsun, soğuyor.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Hadi lan. Peki bir dakika deneyelim hocam. Yani şunu açmadan da olması lazım bunu.
Yorumlarında şey genel olarak motosikletçiler almış ve yani o koltuğun derisi nasıl kalkıyor bilmiyorum. O süngerle derinin arasına koymuşlar.
Ben koyarım abi, gerçekten soğutuyorsa, çünkü çok büyük dert ya motorda alttan gelen sıcak, soğutucu bir şey yok motorda.
Ben hiç kullanmadım, bilmiyorum.
Vallahi ben denerim. Bir şey diyeceğim.
Sen onu otursana.
Ben oturayım bununla, tamam, ben soğuk değil ama serin ve bence artacak o.
Aynen. Ya olayı şey zaten. Seni terletmemek. Küçücük bir şeyden devam edelim.
Bu ne?
Çoklu USB kablo ama mıknatıslı. Şimdi bunun olayı şey. Şunları cihazlarına takılı bırakıyorsun. Atıyorum işte Lightning, Type-C falan.
Sonra bunu böyle tıklıyorsun.
Aynen şarj edeceğin şeye çat diye böyle bırakıyorsun.
Aynen.
Atıyorum arada bir şarj ettiğin şeyler var. Masada, ofis masasında arada şarj ettiğin şeylerin üstüne bunu bırakıyorsun. Bir daha uç aramakla uğraşmıyorsun.
Güzel. Yani ama çok şey değil bence. Çok kullanışlı ya da işte hız bakımından ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. USB 2 çünkü bu.
10 üzerinden.
5.
Okey.
Orada ben maskemsi bir şey görüyorum ya. O ne o ya? O ne ya?
Bunu muhtemelen YouTube Türkiye'de bir tek sana alabilirdim. O yüzden görmüşken alayım dedim.
Ne o ya? Ne abi bu? Yaşlı maskesi mi bu?
Şu an muhteşem bir kauçuk kokacak. Ben daha paketini açmadan kokusu geldi bana.
<laughs>
Evet.
Abi peki Çinli yaşlı mı uygun gördün bana?
Abi fotoğrafında Çinli gibi durmuyordu ya.
Abi Çinli yaşlı bu.
Harbiden şey bu ya.
<laughs>
Dövüş oyunlarında hepsinin şeyi var ya, ne deniyor ona? Ustaları.
Evet abi bu herhangi bir NPC usta yani oyundaki.
Aha aynen.
Allah'ım çok kötü kokuyor. Nasıl?
Fotoğrafında o kadar realistik gözüküyordu ki bak göstereceğim. Aslında bir gerildim ha. <laughs>
Ben nasıl görünüyorum lan? Dur ben kendimi görmek istiyorum.
Bu arada bir oluru var ama detayları eksik.
Yani bir gözle diğer gözde bir uyuşmazlık var. Yani amcanın bu gözü sanki bir savaşta yara almış gibi. Değil mi? Bu daha Çin...
Ama master sonuçta, kim bilir kimlerle dövüştü.
E tabi doğru diyorsun. Oğlum ben beğendim lan bunu. Ben böyle takılırım. İçerisi ama gerçekten VR gözlüğü gibi yani. Başka bir şey yaşıyorsun içinde. Bak bir girsene şunun içine.
Bak abi fotoğrafta hali bu. Ben ne diye düşündüm biliyor musun?
Ha.
Gerçekten gerektiğinde böyle trollemek için kullanabilirsin çünkü burada aşırı realistik duruyor.
Abi şimdi bu fotoğraftan dolandırılmışsın sen. Bunlar var ama bunlar böyle 30-40 bin lira. Daha bile fazla.
Gözlerim nerede? Çok rahatsız ediciymiş bu arada.
<laughs> Değil mi?
3 aydır havalandırılmamış bir evdeyim şu an.
Aynen öyle. Bir de burun kılların, saçlar, yapışkanlar her şey birbirine girmiş. Öyle de bir...
Burun kılım mı var? Ufak bir dolandırılmışız.
Bir dolandırıldık.
Bir, evet.
25 dolar hocam ama yani 25 dolara bunun kalitelisini almak, biz o ayağa 2000 lira verdik.
Yok artık.
Ayak pahalıydı. Onun full insan olanı var 200 bin lira falan.
İnsanlar çok acayip.
İnsanlar gerçekten acayip. <laughs> Ne bu be?
Renginin pembe olmasının sebebi bu arada diğer renkleri yoktu. Sadece bu kalmıştı. Mecburiyetten pembe aldım.
Yani bu scooter içinde.
Scooter kornası. Aynen.
Bir bakalım abi ses efektleri neler var. Ben de ne oldu biliyor musun? Scooter'ımı ben hep dışarıda bırakıyorum. Her gün böyle bir parçası eksiliyor. Allah korna gitmiş diyorum. Ön çantası gitmiş diyorum. İşte şey balatası bozuluyor. İşte ne bileyim frenin bir şeyiyle oynuyorlar falan. Kornam çalınmıştı yeni. İyi oldu hocam. Çok iyi denk geldi.
Hırsız pembe olduğu için bunu çalmaz. <laughs>
<laughs> Ben yani bu kadar şekilci ve cinsiyetçi bir hırsız ben hiç görmedim yani. Hani. <laughs> Bunun korna olduğuna emin miyiz?
Eminiz. Kol olayım.
Sen scooter ol.
Geri geri geliyorum.
Ama bir kere basamıyorum mesela. Hani önümde yaya çıktı düt diyeceğim.
Evet.
Ambulansa dönüşüyorum bir anda. <laughs> Ama scooter'daki en büyük sıkıntılardan bir tanesi gerçekten sesini duyuramıyorsun. Çok sessiz gidiyor ya alet. Korna yapınca falan kimse bakmıyor, dönüp şey yapmıyor. Bunu çalsan gerçekten bütün yolu açar bence. Ama bence hocam güzel. Ben beğendim.
10 üzerinden.
4.
Siyah olsaydı.
4.
Seç.
Soldaki.
Bu tavuk için.
Tüy tarama aleti mi bu?
Yok, tarama aleti değil. Kırpma aleti.
Ana çok da güzel bir şeye benziyor lan. Oğlum oluyorsa ben arada kırparım bunun şeyi, poposu, başı böyle patisinin uçları falan çünkü hep şey oluyor.
Ha işte öyle şey için hani atıyorum sürekli kuaföre götüreceğin o tarz şeyler için böyle hafif.
Aa çok kullanışlı valla. O zaman ben bunu kendi saçımı da kesebilirim aslında.
Yani keser misin ama?
Çocuğumun saçını kesiyorsam kendi saçımı keserim ulan. Gayet güzel kesiyor ve şey de değil.
Şey yapmadı mı böyle cildini dızıt yapmıyor mu? Hani böyle bazıları yapar ya.
Aa. Aa, bu ucu muhtemelen plastik olduğu için öyle. Valla ben beğendim. Bak yanına yağını koymuşlar. Fırça koymuşlar. Zaten aynen Type-C'den şarj olması iyidir hocam.
Tip C'den şarj oluyor. O çok önemli.
Hızlı oluyor. Ben beğendim valla. Ben buna 10 veririm. Teşekkür ederim hocam.
İkinci onumuz.
10 verdim valla. O ne? Blitz Void.
Aa dur anladım bunun ne olduğunu.
Teleskop kamera.
Teleskop ama aslında kameralı. İlginç bir şey olduğu için aldım.
Baya koyuyorsun, yıldızları görüyorsun.
O seviyede mi bilmiyorum, deneyeceğiz. Yani fotoğrafında şey falan vardı. Maç izleyen insanlar bundan izliyor falan böyle.
Aa. Oğlum bu güzel lan bu. Oğlum bu küçük handicamcik gibi.
Harbiden. Ama mini tripodu falan da var.
Aa SD kartı da var. Bence şarjı yok bunun.
Ben bunu şarjı takayım. Biz buna birazdan bir dönelim.
Sen bir tak onu ya. Evet.
Aynı markanın başka bir ürünü.
Aynen. Bu markanın olayı şey, kutunun üstüne sadece kod adı yazıyor.
Boyun vantilatörü.
Aynen. Böyle gezerken kulaklık gibi takıyorsun ve serinletiyormuş.
Şaka yapıyorsun. Boynuma doluyor muyum bunu?
Evet. Normalde şarjlıdır herhalde, kabloyla gezecek değilsindir. Yaşlı amca naylon saçı kalmış şurada, dur. <laughs>
<laughs> Şunlar dışarı bakacak değil mi? Evet.
Peki nasıl?
Ya üfürüyor.
Japon turist itemi.
Ya evet yani gelmişim Sultanahmet'te gezeceğim güneşin alnında.
Aynen.
Niye bunsuz gezeyim? Bayağı iyi üfürüyor ya.
Deneyebilir miyim? Çok merak ettim.
Valla.
O terlemezsin bununla. Yani şuran terlemez, kalan her yerin terler.
<laughs> Sokakta taksan biri gelse açıklayamaz.
<laughs> Ama kulaklık gibi duruyor şu kablonun da olmadığını düşün mesela şarjı dolduktan sonra.
Ama yani böyle şey doladığını düşün falan böyle hani bir de ötüyor yani falan ama.
Yani duruma göre kullanılabilir ama duruma göre de saçma oluyor.
Bilemedim hocam. Bunda ben kararsız kaldım. Ve bilmiyorum abi, bence değil kullanışlı.
Tamam, ver puan.
3. <laughs> Hadi şu geçti gönlümden. Bu ne hocam? Ha bu da scooter ışığı.
Ha, aynen.
Güzel.
Bu bayağı üst seviye bir bisiklet ışığı bu arada. Yani scooter'da da kullanabilirsin tabii.
6000 amper diyor. Yıl gider bu.
Power bank olarak falan da kullanabiliyorsun.
Hadi ya. Benim bisikletim yok. Ben scooter kullanıyorum ama her gün kullanıyorum yani. Kullanırım bunu.
Çalmazlarsa.
Çalmazlarsa. Evet. Ya da her seferinde inerken çıkartmam lazım bunu üstümden.
Ha, olabilir.
Ha bak bunlar takma aparatı. Şunu şeye takıyorsun, scooter'a bisiklete takıyorsun. Bunu da böyle
Şarjı vardır umarım. Bir saniye. <laughs> O bu aydınlatıyor.
bayağı aydınlatıyor yalnız.
Ha, uzun tek nokta, geniş, çiftli.
Oo iyi. Yan şeridi de oğlum çok iyi bu. Bayağı iş yapar.
Gözlerin sağlıklı mı?
Evet.
İyi mi?
Artık değil. <laughs> Ben bunu çok beğendim. 10 veriyorum hocam ben buna.
Üçüncü 10. Ha, bu şey, yazı tableti.
A. Double sided full screen LCD writing tablet.
Şey için bu daha çok. Ya iş planı yapmak için ya da market alışverişi şey için mesela buzdolabının üstüne koyup eksildi işte.
Bu şeyler gibi mi?
Süt bitti.
Biz çocukken vardı ya böyle yazıyorduk alttan fış fış yapıyorduk temizliyordu.
Ha.
Onun gibi mi?
Onun biraz daha güncel versiyonu.
Ha. Oğlum çok güzel lan bu. Bak abi basıyorsun buna. Dur buna değil buna.
Yok.
Gitti. Ve arkası da gidiyor yani bak arkaya da yap.
Tek tuşla ikisini birden silmesi birazcık absürt bence. Biri sadece bu tarafı siliyor olabilir mi? Şunu bir çizsene. Aynen, tamam. Bu sadece bunu siliyor.
Arka tarafı sılıyor. Ha.
Buradaki duvar duruyor.
Ha bu şeyle çalışıyor. Saat piliyle çalışıyor.
Ama şey düşün. Muhtemelen silme dışında hiç pil harcamıyor.
Evet. Abi ben çok beğendim. Çok enteresan bir şey ya. Kullanırsın yani bunu. Buna ben 10 veriyorum ben buna.
Baya baya on alıyoruz ha.
Bak işte bazı şeylerde elim şey çok az gidiyor yani düşük puan veriyorum ama güzel ürüne de kullanışlı ürüne de şey yapmam yani.
Yok yok, şey yapma zaten.
Hakkını yemeyelim. Bu ne?
Çok alakasız bir şeyle devam ediyoruz.
Ne bu ya?
Evcil hayvan havuzu.
Nasıl yani? Bunu şey şişiriyorsun, bildiğin bahçeye koyuyorsun.
Evet ama böyle tam şey değil. Full şişme çocuk havuzları gibi düşünme.
Ana! Şiştiğini düşünüyor muyuz bunu?
Allah, inflated yazıyordu. Inflated şişirme değil mi?
Evet. Şey çıktı mı içinden kılavuzcuk?
Tamam, bu suyu boşaltmak için kesin.
Bence şişmesiz abi bu. Direkt içine bunu su atıyorsun. Suyu koyuyorsun.
Şimdi zaten çok büyük ihtimalle bunun içine suyu doldurduğumda burası gerileceği için bu sabit bir şekilde duruyor. Köpek burada oynuyor.
Köpeği oynaması değil de daha çok köpeği yıkamak için bence bu. Köpeği bunun içinde yıkıyorsun.
Aa, o da olabilir. Evet, bahçede, balkonda yıkayabilirsin.
Aynen, aynen. Balkonda. Benim ufaklığı yıkarsın. Büyük olan hayatta sığmaz buna da.
İşin bittikten sonra da şunu açıyorsun, içindeki suyu boşaltıyorsun, bitiyor.
Açıyorsun. Aynen gidiyor bahçeye. Bence güzel.
Ha. Kaç dedik?
Geliyorum.
6 mı dedim buna?
Ha? 6.
Okey.
Ah, bir tane daha pet şeyi var. Your pet my care.
Ne olduğunu hiç hatırlamadım şu an. Ha, bu şey.
Ha, fışkiyeli.
Fışkiyeli. Aynen.
Fışkiyeli suluk. Fışkiyeli suluk çok seviyorlar. Akan suları içmeyi daha çok seviyor hep hayvanlar. Ben böyle bir şey bakıyordum biliyor musun?
Evet işte. Bundan bir tane Tuğkan'ı aldım ben. Onun kedisi nefret etmiş.
<laughs> O yüzden bir de Orkun'un köpeği nefret etsin diye <laughs> Orkun'u alayım dedim.
Aynen. Hayır. Ama işte onun yorumlarında ben o zaman o akan su muhabbetini bilmiyordum. Hayvanlar bayılıyormuş normalde.
Evet abi, çok kedi de köpek de çok sever normalde bunu.
İşte o yüzden şey, ikinci kobay olarak.
Yok yok, bizimkiler kesin çok sever bunu. Nasıl komplike bir alet lan bu?
Dur ben tecrübeliyim, biliyorum.
Bu da motoru, bu da çıkıyor.
O suyu yukarı pompalamak için. Burada yine filtre var, karbon filtre.
<laughs> Yüreğin ağzına geldi.
Bir de tam böyle şey cümlemi söyleyecektim. Ha bu burayaymış diyecektim. O sırada patladı.
<laughs> Ha, bu şey gibi, okullardaki fışkiye basıyorsun ki fışkiye gibi.
Aynen.
Aa, çok iyi.
Ben su için şöyle bir şeye karar verdim.
Evet, devir daim de yapıyor değil mi içerideki suyu?
Aynen, bir taraftan karbon filtreyle filtreleyip
Benim bir korkum var. Taşar mı bu? Yeterince alabiliyor mu aşağıya doğru?
bence taşacak olsa şimdiye kadar taşardı.
Taşardı değil mi? Hemen deneyelim. <laughs> Ne yapayım oğlum, hayvanlar da böyle içecek. Denemeyelim, ne yapalım? Bir şey diyeceğim, çok güzel bu.
10 üzerinden beğenirlerse 10.
10 üzerinden 9. Beğenirlerse 10. <laughs> Kullanılırsa 10 yani. Hani şey güzel, fikir güzel. Kullanılırsa, hayvanlar da memnunsa 10. Sen ver hocam. Gönlünden ne koparsa.
İlginç tasarımlı bir ürün. Bunun tasarımı ilgimi çektiği için tercih ettim.
Ne diyor? Kaktüs sinek öldürücü.
Aynen. Yani çok sempatik gözüküyor ama <laughs>
Evet. <laughs> Şeylerde oluyor ya böyle mavi ışıklar.
onlar çok korkunç ya.
Gidiyorsun cız.
Bir de böyle şey, üstüne büyük bir şey geldiği zaman böyle pat yapıyor ya.
Evet, kötü <laughs> gerçekten o. Bak ben her şeyin ilk şeyini, prospektüsünü çıkarıyorum bak.
Evet, bana çok acayip geldi.
<laughs> Ben de bu var abi.
Tasarım olarak tatlı bence. Hani masada dursa böyle falan yapmazsın.
Evet, yapmazsın. Muhtemelen bu ışık veriyor. Sinekler de o ışığa ha ışığa gidiyoruz cız gibi bir şey oluyorlar.
Cızt değil bu.
Ha şey yapıyor. Sinekleri öldürmeden içeriye topluyor. Sonra sen sinekleri doğada başka bir yere salıyor.
Aynen.
Öldürüyordur lan, olmaz öyle şey.
Aynen. Bak şimdi şurada fan var. Mesela Sivrisineksin böyle uçuyorsun böyle, aa ışık diyorsun böyle buraya doğru geliyorsun. Hop çekiyor seni aşağı.
Tamam.
Eğlence Luna Park.
<laughs> Son Nemo mu oluyor?
Ondan sonra bu alt haznede arkadaşlarınla takılıyorsun.
Çalışıyor şu an. Bak şu mavi ışıktan. Bu ışığı muhtemelen sineklerin bu sevdiği ışık.
Evet, çekiyor onları hani.
Aynen.
Şu an sivrisinek orada fanın orada böyle bir şey yaptı. Aa! <laughs>
<laughs> Evet, onun hayatında muhtemelen çok şey oluyor ama biz hiç fark edebileceğimiz bir şey değil bu. Sonra düşen sinekleri alıyorsun buradan, döküyorsun. Bunu da herhalde çıkartıp temizleyebiliyorsun istersen. Bunun aslında içinde bilgisayar fanı gibi bir fancık var.
Muhtemelen. Aynen bilgisayar fanı bildiğim, başka hiçbir şey yok.
Ya hocam ben şeyden çok emin olamam. Kullanışlı olur mu bu? Yani sinek gelecek de.
Ben ışıksızını denedim. Normal odada kullanıyorsan işe yarıyor. Işıklısı muhtemelen daha çok yarıyordur. Evet, kaç puan?
Bilemiyorum abi. Şeyde aksiyonda göremedik ya.
Ama nasıl göreceğiz şu an?
Tamam, o zaman 5 verelim.
Bundan devam edelim. Basit bir gadget gibi.
Ha, biliyorum bunu. Priz, akıllı priz.
Aynen.
Xiaomi'nin Home app'inden girip kapatıyorsun.
Yani bunu şu an denemenin çok bir anlamı yok.
Evet.
Kettle'ı mesela bununla kullanmak güvenli hissettirebilir. Evden çıkarken unuttum mu?
Evet.
Ütüyü.
Evet, herhangi bir şey.
Aynen.
Bence bütün evi sadece bununla akıllı hale getirirsin zaten. Yani atıyorum şeyin yok, ne bileyim masa lamban akıllı değil.
Pek çok şeyi, evet.
Lambası, ampulü akıllı değil. Masa lambanı tak buna, telefondan açıp kapatabiliyorsun masa lambanı.
Evet, o da oluyor. Ama bence en şeyi dediğim gibi mesela unuttuğunda gerileceğin şeyler. Ütüyü unuttun mu? 20 kere düşüneceğine. Çıktı evde değilken bak bitti.
Mantıklı hocam. Ben buna zaten 9 veriyorum yani.
Sevip sevmeyeceğine emin olmadığım bir şey. Üstünde zaten yazıyor.
Gaming mousepad.
Senin bilgisayarın niye salonda? Ya benim de salonda ama senin salonla benimki tam şey değil hani.
Benimki geçici olarak geldi. Her an geri gideceği için öyle duruyor. Gidecek o.
Ha.
Şeyi mi var? Işığı mı var?
Aynen.
Yani hem klavyeyi hem mouse'u aynı mousepad'in üzerine koyabildiğin mousepad'leri seviyorum ben.
Aynen.
Bu da gayet güzel.
İşte arkada birazcık güzel gözüksün dersen Harun bayılıyor mesela. Ben RGB'yi çok seven, yani bu tarz şeylerde sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum.
Yoksa seviyorum yani. Bayağı seviyorum. <laughs>
<laughs> Ya ama bak mesela senin RGB'lerin güzel. Şey var mesela çok fazla insanın evine gittim, RGB LED var ama pavyona çok yakın. Pavyonla güzellik arasında çok ince bir çizgi var RGB LED'lerde. Mesela sen bunların hepsini bir anda mavi mor yanıp söner yapsan berbat bir şey olacak. Yani sen o renkleri de iyi ayarlıyorsun, konumlandırmasını da güzel yapıyorsun. Yani biraz bilinçli kullanıcı olmak lazım onda.
Puan?
Güzel bir mousepad. Ben 7 veriyorum buna.
Okey. Evet, şimdi bir teleskopa bakalım. Anlamsız bir umudum var bunda ama anlamsız da hayal kırıklığına uğrayacakmışım gibi bir şeyi var benim.
Ya net hayal kırıklığına uğrayacağız ama benim de bir umudum var.
Aa, geldi. Ekran. 1995 Game Boy. Evet, şu an kayıttayım. Bayağı handicam gibi menü falan şey.
Evet abi. 3 tane modu var benim anladığım. Fotoğraf modu, teleskop modu, bir de video modu var. Buradan baktığım zaman bir cacık göremiyorum.
Bence ekrandan bakmak daha iyi. Oradan ben de şey yapamadım. Gel bir dışarı bakalım ya.
Abi şey güzel ama şu ekrana bakarsan anlayacaksın sıkıntıyı. Wiggle wiggle yapıyor bak, jiggly.
Göremiyorum şu an.
Bak bir yere doğru tut, jöle gibi oluyor.
Rolling shutter ama zoom iyi.
Zoom'u iyi.
Ama şu ekran yerine şurada kaliteli bir vizör olsa ve rahat rahat dürbün gibi ya da ikili olsa mesela daha bir hoşuma giderdi.
Evet. Evet.
Çocuğa versen eğlenir.
Çocuğa versen eğlenir, evet.
Evet.
Evet ama çekim yapıyor olması çok hayra alamet bir şey mi bilmiyorum yani çocuk nereleri çekecek.
Bilinçlendirip çocuğu öyle verin.
Evet.
Puan?
4.
Okey. Ben de o civarlarda verirdim bu arada.
<laughs> Değil mi? Abi sanırım bittik.
Bitti mi ya?
Bittik, hatta popomdaki soğutucu düşmüş.
Aa evet, ona puan vermedin.
Şimdi motordayken muhtemelen hissetmezsin. Altında kalın bir şey varken hissetmezsin. Benim eşofmanım şu an gerçekten ince olduğu için bana birazcık böyle... Ya ulan otursana, ben niye anlatıyorum?
Ama bunu normalde zaten şey düşün.
Bir otur hisset şunu.
O kumaşın altına koyuyorsun bunu.
Kumaşın altına koyarsan hiç etki etmez bence. Otur bir.
Ortamdan bir tık daha soğuk.
Ama popom ısınınca ne olacak?
Ama işte bunu ısınmasın diye ya.
Bilemiyorum, motordan da çünkü alttan soğuk geliyor falan. Denerim ben bunu motorda.
Ya şeyde dene ilk önce. Bilgisayar koltuğunda dene ilk önce.
Tamam.
Ofiste dene. Baktın işe yarıyor, o zaman motosiklete aktarırsın. Çünkü büyük ihtimalle onu motorcuya götüreceksin. Yandan dikiş açacaklar. Fermuarlı mı o? Nasıl motorun şeyi? Onun altına sokmak için, kumaşın altına sokmak için bir işlem yapılması lazım.
Evet, evet orada şey değil o kumaş, öyle bir kumaş değil o ya.
İşte onu çözersin. Çok memnun kalırsan.
Evet, ben onu çözerim. Peki en güzel ürün neydi sence?
Kullanışlı mı, havalı mı?
Kullanışlı. Benim var favorim.
Tıraş makinesi mi?
Tıraş makinesini de çok beğendim.
Aa, bisiklet şeyi bir de.
Suluğu beğendim. Işık, bisiklet ışığı çok iyi şey, scooter ışığı. Benim favorim ama galiba suluk ya. Ha bir de küpte çok iyi.
Şey sulu.
Ha, en kötüsünü söyleyeyim.
Abi ben buna çok yükselmiştim ya. Çok mantıklı gelmişti bana.
Abi çok saçma. Bakıyorum daha saçma bir şey var mı diye, yok yani. Hani.
Maskeden bile mi?
Maskeden bile bence. Maskenin de yine bir mantığı var. Bunun yaptığı işi çok daha küçük bir şeyle, çok daha kolay bir şeyle yapabilirsin. Ama onun yerine böyle bir ızdırap çekiyorsun ve bununla geziyorsun hani.
Şık durdu, yakıştı tişörtüne.
Çok şık.
<laughs> Sen buna da çok yükselmedin ama ben buna okeyim.
Ya işte bilemedim onu da.
Total puan ortalama?
9. Güzel diyor.
Total 9 mu?
Evet. Yani genel olarak ben memnunum. 9'um ben.
Teşekkür ederim geldiğin için. İzlediğiniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Orkun'un kanalına başlıktan ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilir. Sonraki konuklar hakkında fikirlerinizi yine yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Neyi söylemeyi unuttum çünkü cümlemi değiştirdiğim için ezberimi bozdum şu an.
Aboneyi söylemedin, yorum söyledin.
Ha. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilir. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Aynı şeyi 3 kere söyledim galiba.
Evet, 3 kere beğendiler, 3 kere yorum.
<laughs>
3 kere beğenince beğenmemiş oluyorlar.
Beğenmiş oluyor. Hayır.
Beğen, undo, beğen, beğenmiş oluyor, evet.
Beğenmiş oluyorlar. Tamam.
Evet.
Kurtardım.
Tamam, siz 3 kere beğenin. <laughs>